Arkadaşlar bugün size nasıl e, ev yapabileceğinizi göstereceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle koyalım. Ama küçük bir ev yapacağız. Bir dahakine büyük ev yapacağız. Fakir evi yapacağız bugün. Sizlerle. Şöyle fakir evi kapı alalım. Arkadaşlar durun, reklam girdi, ben kapatıp geliyorum onu. Arkadaşlar geri devam ediyoruz. Kapı alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir evi şöyle olur. Bir tane de sandık. O. He, işte. Fakir evi böyle olur. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.